Bir daha kontrol et.
Şu an geldi.
Herhalde bir sıkıntı oluştu bağlantıdan dolayı. Yemek var bende bir iki tane de. Ateş nerede ateş? Karnımızı doyuralım da devam ederiz. Tavşanlar zaten hep sana geliyor ne hikmetse. Aynen, odun ve stick bug'ı da var. Onları kullanırız gerekirse. Karnınızı doyurun.
Yalnız abi şöyle bir kötü haberim var.
Ne gibi?
Yayına bayağı cızırtı gidiyor.
Cızıltı mı geliyor?
Aynen abi.
Şu anda nasıl? Gerçi 20 saniye sonra fark edersin ama. Böyle sıkıntılar yoktu normalde ama. Bir bakalım şu anda nasıl? Şu anda nasıl ses? Sesim geliyor mu? Ses 1 2.
Cızırtı var mı daha hani? Olmaması lazım aslında ama neyse. İdare edeceğiz artık. Arabayı şöyle alalım. Emme ilk taşların hepsini alma. İki tane taş bırak arabada her zaman. Taşı eline al, öyle içine at. C'ye bas. Olabilir. Oğlan LoL oynuyor ya. Belki ondan kasıyor olabilir.
Genişletmek mi?
Ama geçtin mi şeyi? Geçti herhalde.
Arkadaşlar bu internet paketinin bir üst seviyesine geçtim ben. Hani yakında düzelecek bu yayın vesaire ama şimdilik biraz sorunlar olabiliyor. Daha paket tam geçmediğinden dolayı 2 haftaya kadar sürebilirmiş. Öyle dediler bana. Gökberk sesin çıkmıyor. Arabayı az yukarı alalım. Anıl. Sesin gelmiyor vallahi Gökberk. Gökberk sen geç başına. Yaratık gelsin ya. Yaratık sorun değil. Tamam Anıl çık. Şey Gökberk. Anıl demişim. Arabayı az geri al. Sesin gelmiyor senin, ne olduysa. Oyundan konuş olmadı.
Nasıl attı seni ya? Benim sesim geliyor mu sana? Benim sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu şu anda? Konuşsana.
Alo Tayfun abi.
Heh, şimdi geliyor bak.
Geliyor değil mi?
Geliyor. Şu anda geliyor.
Sen Anıl için dediğimi duydun değil mi?
Yok, duymadım.
Anıl'a kişi attı demiş oyun.
Nasıl kişi attı? Ben mi atmışım abi?
Anıl öyle yazdı Discord. Ha, bilmiyorum. Discord'dan öyle yazdı bak.
Allah Allah. Şu an oyunda mı?
Ya kick yedim diyor. Geldi oyunda şu an.
Ben atmadım vallahi ama. Olabilir belki bug'dan falan. Ben atmadım yani. Niye atayım ki seni Anıl? Yalnız bu arada benim canım hiç yok ha.
İstiyorsanız burası böyle bir kalsın şimdilik. Karşı tarafa geçelim biz. O tarafa başlayalım. Çünkü burada soğuktan habire şey yapıyoruz.
Abi bir de yatalım bence sabah olsun.
Burada ev yaptın mı sen?
Yok.
Tam karşıya yapalım o zaman. Hiç burayla uğraşma.
Tamam geçiyorum ben karşıya.
Çünkü bayağı bir soğuk o taraf. Hani şey olmadan, çizmeleri vesaire yapmadan sıkıntı yapıyor. Buraya hemen bir çadır yapalım. Bir de şey yapalım, hemen bir tane ufak bir ateş yapalım. Şu büyüyü tamamlayalım, kalıcı olsun. Şu ateşi bir tamamlar mısınız? Öleceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz ne zorluklarla yapıyoruz. Öldüm arkadaşlar, bir restlerseniz.
Yettim abi.
Eyvallah. Fazladan medikali olan var mı?
Al abi.
Eyvallah. Herkes bir gelsin, bir yatalım arkadaşlar. Sabah olsun.
Sabah kalkınca acıkacağız ama değil mi?
Acıkacağız evet.
Hadi yatalım.
Karşıya gel, karşıya. Orada teleferik var. Teleferikten karşıya kay. Şey gelsin de bu mik. Şu an ses nasıl, düzeldi mi o cısırtı?
Senin cızırtı bana hala geliyor abi ama yayını bilmiyorum. Yayına hemen bakıyorum tekrar.
Bu biraz da şeyden kaynaklanıyor olabilir Anıl. Hani hem yayın yapıp hem sunucuyu ben kurdum ya. Çünkü internet zaten zayıf. Vallahi keşke öyle yapsaydık ama.
Abi hemen bir yatsak ya, sesler gelmeye başladı.
Ben yatmaya ayarladım ama yatmayan arkadaşlar kimse.
Bir kişi var.
Arkadaşım yatar mısın? Ben öldüm ve kalkamıyorum. Uçakta dirildim gene.
Neyse yiyeceğimiz çıktı beyler.
Geliyorum sizin Anıl,
Abi su diğer tarafta kaldı ya.
istiyorsan sen aç bir tane sunucu da yayında bir de sıkıntılar çiziyor. Cızırtı vesaire diyorsunuz.
Abi cızırt o kadar yani rahatsız edici bir şekilde değil ya. Ya bilmiyorum, sen de bir bak istersen de.
Bu bağlantı şeyine bakıyorum da normalde yeşil olması gerekirken kırmızıya kadar çıkıyor, ondan diyorum. Çünkü bir üst pakete geçtim ama daha aktif olmadı herhalde o paket. Aktif olsa bu kadar sorun yaşamam da.
Abi sen saçmalığı gördün mü?
Yok. Ne oldu?
Gerçi saçmalık da değil, güzel oldu. Ben karşıya geçip su içecektim. Düştüm, ölmedim.
O da güzel. Ben öldüm, kalkamadım bile. Hani kimse kaldıramadı bile. Direkt survive dedi. Anıl, sesim geliyor mu sana? Duydun mu az önce dediğimi? Yapalım mı o şekilde? Arkadaşlar yayını 5 dakikalığına durduruyorum. 5 dakika sonra devam edecek. Bir saat daha 3'e kadar yayın yapacağız. Sonrasına bakarız. 5 dakika sonra görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.